Çocuklar hepinize merhaba. Beraber Unitinia'dayız. İkinci sınıftayız. İngilizce dersindeyiz. Ve bugün Letters yani harfler konusunu işleyeceğiz. Bu dersimiz hem Türkçe hem İngilizce olacak. Fakat aynı dersin yalnızca İngilizce anlatımı olan kısmını bu kanaldan izlemeyi unutmayın. Çünkü bu tarz sadece İngilizce hazırlanmış içerikleri dinlerseniz İngilizceyi daha iyi öğrenebilir, daha iyi anlayabilirsiniz. Hemen dersimize başlayalım. Çocuklar biliyorsunuz Türkçe alfabemizde yirmi dokuz harfimiz vardır. Fakat İngilizce alfabede yirmi altı harf vardır. Şimdi bunların üzerinden tek tek gideceğiz. Her harf için bir kelime örneği vereceğiz ve bu kelimeyle de bir cümle kuracağız ve bu cümlenin de Türkçe çevirisini beraber bulacağız. O zaman haydi başlayalım. Çocuklar ilk harfimiz A. Tabi burada bu harfleri İngilizce okuyoruz. Türkçe okumuyoruz. İlk harfimiz A. Apple. Today I ate an apple. Ben bugün bir elma yedim. I ate an apple and I liked it. Devam edelim. B. Ball. Ball top demektir. I have a ball. Benim bir topum var. C. Cat. Şimdi burada dikkatinizi çekmiştir. Harfi C diye okuyoruz ama kelimede cat diyoruz. Yani K harfi var. İşte Türkçe İngilizceden bu nedenle farklıdır. Biz Türkçe'de nasıl yazıyorsak her zaman öyle okuruz. Fakat İngilizce'de okunuşlar kelimeye göre değişebilir. Siz İngilizceyi daha iyi öğrendikçe her kelimedeki harfleri daha büyük bir doğrulukla okuyacaksınız. Şimdilik sadece bunu bilmemiz yeterli. İngilizce'de bir harfin kelimeye göre değişik okunuşları olabilir. Cat, kedi demektir. I bought a cat. Ben bir kedi satın aldım. Devam edelim. D. Dog. Dog, köpek demektir. My dog is really lazy. Benim köpeğim gerçekten çok tembel. Geçtik hemen diğer harfimize. Diğer harfimiz E.
Egg. Egg yumurta demek. I eat two eggs each day. Her bir gün iki yumurta yerim. Bir sonraki harfimiz F. Flower. I need to water flowers. Benim çiçekleri sulamam gerekiyor. Bir diğer harfimiz G. Grapes. Grapes, üzümler demek. My favorite fruit is grape. Benim en sevdiğim meyve üzümdür. H. Horse. I dream about riding a horse. Bir at sürmeyi hayal ediyorum. I. Çocuklar, burada I, yani bu Türkçe olarak okuyalım şimdi. İ harfi büyük olarak yazıldığı zaman İngilizce'de yukarıdaki nokta konulmaz. Sadece I olarak yazılır. Bunu da unutmayın. Şimdi bununla ilgili bir kelimeye bakalım, cümle kuralım. Ice cream. Ice cream'i büyük yazdığımızda gördüğünüz gibi I ile başlıyoruz. Büyük I ile başlayarak ice cream olarak yazıyoruz. I like ice cream, especially in summer. Ben özellikle yazları dondurmayı çok severim. J. Juice. Juice genelde meyve suyu anlamında kullanılır. I like drinking apple juice. Elma suyu içmeyi seviyorum. K. Kick. The famous football player kicked the ball. Ünlü futbol oyuncusu topa vurdu. Hemen devam ediyoruz. L. Lake. We do not have any lakes in our city. Bizim şehrimizde herhangi bir göl yok. M. Monkey. I saw two monkeys in the zoo. Hayvanat bahçesinde iki maymun gördüm. N. Numbers. I was learning numbers when I was in the first grade. Birinci sınıftayken sayıları öğreniyordum. O. Orange. I ate an orange yesterday. Ben dün bir portakal yedim. P. Pineapple. We do not have any pineapples in our home. Evimizde ananas bulunmuyor. Q.
Buradaki kelimemizin okunuşu da queue. Queue sıra demek arkadaşlar. We have to wait patiently in the queue. Sırada sabırla beklemeliyiz. R. Rabbit. I really like how rabbits look like. Tavşanların görünüşünü seviyorum. S. Scientists. Scientists work for understanding how animals live. Bilim insanları hayvanlar nasıl yaşıyor bunu anlamak için çalışıyorlar. T. Time. We have limited time. Bizim sınırlı vaktimiz var. Time süre demektir çocuklar. U. Umbrella. Don't forget to take your umbrella. It is raining right now. Şemsiyeni almayı unutma. Şu an yağmur yağıyor. Umbrella şemsiye demektir. V. Volleyball. My sister is playing in the volleyball team of the school. Benim kız kardeşim okulun voleybol takımında oynuyor. W. Watermelon. Watermelon çocuklar karpuz demektir. I love eating watermelon in summer. Yazın karpuz yemeyi çok seviyorum. X. X-ray. X-ray bildiğimiz zaten Türkçe'de de kullandığımız X-ray. She went through X-ray because she broke her leg. Kız bacağını kırdığı için X-ray'e girdi. Y. Young. Young genç demektir. The future will be shaped by the young people. Gelecek genç nesiller, genç insanlar tarafından şekillendirilecek. Z. Zebra. Zebra was running away from the lion. Zebra aslandan kaçıyordu. Şimdi bir İngilizce cümlemiz var. Hemen bunu okuyalım. Write down an English letter in comments and give an example word for it that you did not see in this video.
Yani yorumlara bir İngilizce harf yazıyoruz ve o harf ile başlayan videoda da görmediğimiz bir kelimeyi ilave ediyoruz ve beraber yorumlarda kelimeleri öğreniyoruz. Çocuklar, UNITINIA'nın ikinci sınıf İngilizce Letters dersini bugünlük tamamladık. Bu dersin tümüyle İngilizce anlatımlı olan versiyonunu kanaldan izlemeyi unutmayın. Öğrenme isteğiyle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.